Kuyum Haber'den herkese merhaba. Mücevher dünyası için dev bir organizasyon İstanbul Jewelry Show. dört günlük şovun artık yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Çok değerli firmalarımız burada, çok değerli markalar burada, uluslararası markalar da var. Onlar için organizasyon nasıl geçiyor? İşte onu da konuşacağız. Uluslararası Gemoloji Laboratuvarı I G I'yi hepimiz biliyoruz. İşte onlar açısından nasıl geçti organizasyon onu soracağız. Türkiye sorumlusu Sayın Arian Ghalandari yanımıza. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, çok teşekkür ederim. İlk önce
Nasıl bir dört gün geride kaldı? Soralım.
e, çok iyi, çok iyi geçti. Sertifika değerleri e, herkesi anlamaya başladı. Herkes kullanıyor. Bizim firmada biliyorsun uluslararası bir firma. Pırlanta, renkli taş ve ürünler için sertifika yapıyoruz. Eğitimlerimiz de var. Çok iyi gidiyor aslında. Evet, birçok kız Türkiye'den geliyorlar. Çünkü çok yabancı gelmedi bu fuarda. Biz de biliyorsun uluslararası olduğu için bize tanıyorlar. Market için şimdi biz marketing ve pazarlama yapıyoruz. Biz hem natürel taşlar için hem natürel pırlanta hem sentetik pırlanta için sertifika veriyoruz. Bu C V D taşlar, C V D pırlantalar çok çarşıda çok satıyorlar şimdi.
Aha, son dönemde gittikçe artıyor ilgi.
Evet, artıyor ve yani gördüğüm kadar daha fazla da oluyor. O yüzden bizim sertifikaları çok daha fazla görebilirsin şeyde, e, çarşıda.
Peki bundan sonra iki bin yirmi dört başladı. Sizin için nasıl başladı? iki bin yirmi dörtte hedefleriniz neler? Türkiye'de neleri hedefliyorsunuz?
Çok büyük bir firmalara anlaşma yaptık. Eğitim için çok planlarımız var. Renkli taş için pırlanta ve design kurslarımız da başlıyor. Umarım herkes için iyi olacak. Business çok, iş dünyası evet çok iyi olacak söylüyor. Yani biz de bekliyoruz. Bakarız nasıl olacak.
Hem laboratuvar hizmeti veriyorsunuz hem de eğitim hizmeti de veriyorsunuz.
Evet evet aynen öyle. Biz hem eğitim veriyoruz hem laboratuvar. Eğitimlerimiz de yani kısa eğitimler var. üç gün, dört gün, altı gün ve uzun süreli de var.
Hı hı.
Onun için de web sitemizde ziyaret edebilirler arkadaşlar. Sizden de çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sizin uygulama, sizin haberleri sürekli takip ediyoruz. Gerçekten mükemmel bir iş yapıyorsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben I G I'nin operasyon müdürü Joy Jain ve I G I ile ilgili en çok belirtmek istediğim konu otuz ülkede evrensel bir şekilde faaliyet gösteriyoruz. Ve bununla birlikte I G I olarak her zaman güven içeren bir yöntemle en keskin, en doğru bilgilerle çalışıyoruz. Şöyle ki güven bizim için pırlantadan daha değerlidir. En doğru bilgilerle müşterilerimize hizmet etmeye devam edeceğiz. İstanbul Jewelry Show'a katılmak bizim için çok iyi bir fırsattı. Tüm bunlar için çok teşekkür ediyoruz.